Düşünüyorum da Yıldız'ı isteyecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün arkadaşlar otobüs oyunu oynayacağız. Bugün şimdi oyunlarımı tanıtacağım şimdi. Şimdi oynamayacağız, sonra oynayacağız. Şöyle, bu bir Kore araba oyunu. Bu da GTA San Andreas orijinal biliyorsunuz. Mobil. Para vermedim. Hile Google'dan indirdim. Mesela bunda body, bu da etiket Tofaş. Bunu bitirmişim ama yeni sildiğim için yer kapıda için oynuyorum. Bir de başka bir oyun var. Neydi? Car Parking var. Minecraft. Bu kadar. Bir de Survivor oyunu. O Survivor mı? Mesela. Bu da God ve bu Simulator. Şimdi bugün bu Simulator oynayacağız. Yüzümü de göstereyim. Oğlum ne reklam şimdi? Ekran görüntüsü 100 ayrıca. Şimdi bu kolu. Aa, sesim geldi. Gözük. Oha ya. Merhaba. Böyle şöyle. Lan kamera aşağı yukarı alıyoruz. Oyuna girdik. Oğlum yüzüm gidik ya. Nasıl simavo yapıyoruz şöyle.
Eda, ne yapıyorsun? Ne yapacağım?
Hemen otobüs modifiye edeceğiz.
Toplanıyorum. Niye, ne oldu?
Burada sırada otobüs aldık.
Erkan Bey beni 2 tane ofise gönderdi.
Yani bunları diğer bölümde alacağız.
Ne?
Atamayabilirim çünkü mesela şey atamıyorum mesela.
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Neyse şöyle arkaya yapalım. Tamam. Aa, parlamıyor.
Annem Bey Eda'yı neden gönderdiniz?
Kimse görmedi değil mi arkadaşlar? Kimse görmedi. Ben o kadar şey yapmadım.
Affedersiniz.
Hile yaparak açtım arabayı. Hile yapacağım hile. Sesim geliyor mu ya abi?
İyi de neden ama?
Mesela video izlediğimde ses gelmiyor mesela. Oha oyunum oldu.
Ama sen...
Nasıl sesim geliyor mu? Yorumlara yazın, sesim geliyor mu? Mesela ben video izlediğimde gelmiyor. Az önce attığım videoda yüzümü de göstermedim ve sesim de gelmedi. Öyle korkuyorum. Şimdi böyle olursa
Ama iyi de onun bir suçu yok diyorum ben size.
bu nasıl bir şey? Oha, Travingo. Kaç tane reklam çıktı lan? Reklamı izleyin, reklamı izleyin. Kaç tane reklam çıktı bak şöyle. Donuyor, donuyor. Oha, kamera donuyor.
İnanmayacak bir şey yok.
Bu ne lan? Yaşlı dayılar gibi Travingo mu sürüyor şimdi? Ben kaç bak 7.
Bütün işleri
Çabuk yapacağız bu videoyu zaten az. Bence otobüsü götürüp getireceğiz yani, çok uzun olmayacak.
Yine şarkı
Burada bir video, bir tane otobüs durağa bırakıp böyle bitireceğim videoyu.
Hayatım sesin efsane çıkıyor bugün. Aynen.
Ses. Müthiş. Yo, gerçekten.
Hepsini yaparsam 1000 oluyor. Yani uzun bir video olacak.
Kullanıyorum ve sesim gerçekten bir şarkıcı gibi çıkıyor. Star Maker mı? O ne? Bir uygulama bu.
Oğlum geçmiyor mu? Oha. Ben 1500 tane gitti. Verdik. Bastık.
Buyurun Haluk Bey.
Oha.
Seninle konuşmak istiyorum.
Du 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 du.
Tamam, hemen geliyorum.
Bir de yoldayken yok şey hikayemi açacağım. Hepsini direkt mod mesela. Plakamızı yazarım. 34 CFC 208. Ne ne ne? Dedemin arabasının plakası. Bak oğlum ne? CFC 208 tamam. Tamam. Yazdık. Otobüs yakışıklı oldu. Arkadaşlar otobüs güzel mi kötü mü? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve ne diyorsunuz edin yani. Baskın yapabilirsiniz. Baskıncıyım ben çünkü. Ne diyorum ben ya? Size başlıyorum videoya. 2000 dolar. <laughs> Ne basıyorum reklam için. Başlıyorum. Arkadaşlar video dediğim gibi video çok uzun olmayacak. Bakayım. Şu an ben durdum sandım ya. 4 dakika olmuş. Şimdi
Ben çekiyorum.
ama bekle video.
Anneanne seni çağırıyor.
Tamam arkadaşlar birazdan geliyorum. Ben kardeşimin tanıttım. Onun adı Bedirhan. Ve biraz deli. Bizim evin delisi. Öyle değil mi Bedirhan?
Tamam gel ne yapayım?
Geleceğim geleceğim. Bekle. Arkadaşlar video uzun olmayacak. Bu arada biraz şey olsun. Oyun son oha ya hiç olana kadar video bitecek şimdi. Ben gidiyorum. Armanım. Baba nerede çalışamam. Şarkı açayım Spotify'da. Şarjım kaç? 6. Oha ya. Nasıl video çok uzun olmayacak. Oha otobüs dercinde. Ya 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 hop hop hop. Ömer ne diyorum ya? Yakışıklı mıyım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ne diyorum ben ya? Sesim geliyor mu? Oğlum bir dakika telefonum çalıyor. Bir dakika. Oha kaç kişiyiz biz? Bunu İstanbul'a mı gidiyoruz abi? İstanbul'a gidince herkes. Yavaş yavaş bileti verin. Bilet, bilet, bilet. Otobüse bilet vermeyin. Bir YouTube kanalı var. Ben o YouTube kanalına dedim. Bak Squid Game videosu atmış. Bak adam akıllı video atsın yani. Ben o yorum attım. Dedim ki ben olsam giderdim Flamingo 2015, Flamingo 2015 iyi çekerdim. Video güzel dedim. Video güzel ama yine de ben Squid Game hiç izlemedim. Sadece biri izledim. Biri izledim.
Güzel değil ama bana göre güzel değil. Ama şey güzel. Kurtlar Vadisi bana güzel güzel. Şu Kurtlar Vadisi en iyisi. Açıklamaya koyduğum şeyler arkadaşlarımın Bozkır'a gittiğimiz çete otobüsle neden ne alaka diyebilirsiniz. Koyduğum otobüs çetesi yani çeteyle biz otobüsle gidip çeteyi korumaya başlıyoruz. Çeteyle biz şeye gidiyoruz. Aha vurduk. Mesela şöyle dönelim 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 dönelim. Sesim geliyor mu abi? Sessizce konuş. Oha oha. Bedirhan geldi. Bedirhan hoş geldin. Ben Travel'ı sürdüm, hoş geldin. Bekle. Şimdi söylüyorum. Bekle Bedirhan dur. Zaten video son zaten. Son kere bir otobüsü şey yapacağım zaten video söyleyecek. Kaç dakika olmuş bir bakayım. Oha 7 dakika. Annem görürse diyecek ki oğlum video 1 dakika ne? 4-7 dakika sen ne konuştun diyecek. Video izlemiştim eski videoyu. Ben çocuk yapmıştım yanlışlıkla. Nasıl videonun ismini sonra koyacağım yani. Adidas. Ne oldu lan? Adidas reklamı çıktı. Oha karşı. Bekle bekle bekle. Dur dur. Arkadaşlar bir dakika durup geliyoruz. Ne oldu?
Fark etmiyor.
Ne? Arkadaşlar aha aha vurduk. Neyse. Arkadaşlar reklamdan sonra video geri karşındayız. Otobüsü adam akıllı süremiyorum. Neyse. Benim en sevdiğim otobüslerden bu oluyor. Ben büyüyünce alacağım bu otobüsü. Neden sormayın. Babamın işinden bunu kullanacağım. İşte. Hani bir song vardı. Tun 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 sahur. Sahur sahur. Anadolu kaptanı. Tun. Mesela Recep İvedik'in yaptığı şey. Drift atacaktım otobüse. Bekle. Oğlum ne diyorum? Kamerayı bekle şöyle. He beklemiyor. Oha küçük otobüs. Oyunda olmayan otobüs. Dürü dürü dür dür. <coughs> Adam oha adam otobüsten. Önden ön kapı ne açık? Okey. Tamam video geçtik. Ateşe düştük. Kapıları kapaya gönlü haddinde olunca kalmadım ben. Otobüse drift atayım. Otobüse drift atarsa benim adım Batuhan. Tamam. Otobüse drift atacağım şimdi. Drift. Drift atamıyorum çünkü bu var. Nedeni sorma. Nedeni görev atıyor. Görev atıyor. Gıcık oluyor. Peki drift atarak bitireceğim onu.
Bitirmedim ki daha. Oyunda ikinci bölümü de çekelim yani. 10, 29 like, 29 ne? Tamam. 10 like gelirse atacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. İster olmuşsun yani, biz ne yapalım. Abone olmayı unutmayın yani. Aferin, biz Adana Merkez Parkı. Oh oh. Gel gel geri gelelim, drift alıyor mu? Olmuyor, bekle. Ben ne yapıyorum? Drift atacağım şimdi otobüste.
Serum içeren yeni ve aydınlatıcı ve yenileyici miseler makyaj temizleme suyu.
Bunu geldi. Bu mesela bir örümcek abi kanalı var. Nasıl? Burada bitirelim. Barbie bek. Nasıl? Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Barbie döküm de kimse anlamaz. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bekle. Hepinizi seviyoruz ve görüşürüz ikinci videoda. Atamayabilirim mesela. Hadi görüşürüz beyler. Şimdi.